Merhaba arkadaşlar. Masal Kuzey denize geldi. Salıncak bulduk. Bakar mısınız ne kadar güzel. Evet, çok güzel bir yere geldik. Sizi sallayayım mı biraz? Hadi sıkı tutunun. Biraz. Çok fazla değil. Ayaklarını çek. Sağlam oturuyor musun? Ha? <laughs> Aa, çok güzel. Değil mi? Ben de bayıldım. Sallanın sallanın çocuklar. Hop, dalgalara bak. Evet, çok güzel. Dalgalar geldi. Hadi sallayın kendinizi bakayım. 1, 2, 3. Bakayım nasıl ayaklarınız yere değiyor mu? Değiyormuş, salla. Ha, sen otur, ablan sallasın. Bak ablan sallayabiliyor. Çok güzel. Kuzey. Gel biraz ablalar sallansın. Biz yine bineriz. Şöyle bakın taşlara, kumlara. Gelin ablalar sallansın. <laughs> Rica ederim. Çok taşlı. Nereye gidiyor muyuz o tarafa? Ha, oraya mı? Çok güzel. Masal, deniz tertemiz, görüyor musun? O ne öyle? <laughs> Mis gibi deniz var, mis. Kum mu var burada? Bakayım, evet. Kumlar var. Oturacaksın mı?
Oh, serinledi. Soğuk mu? <laughs> Kazıyor musun? <laughs> Evet, soğuk. Isındık güneşte ne olacak ya? Çok soğuk geliyor. <laughs> Kardeşine yapma, dayanamayacak soğuğa. Kumlar da mis mis. Çok güzel. Hoppala, attın mı? Yıka ellerini aşkım, aferin. Tamam. Yıka. Ah, <laughs> su geldi sırtına. Sırtına su geldi, dondun. <laughs> Ne buldun? Kocaman taş. Evet. Hadi bir hoşçakalın diyelim. Tekrar salıncağa gidelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kuzey. Bay bay.